Alter komutlarından sonra artık C R U D işlemlerimize başlayalım. C R U D şeklinde. Ne yani? Create, update, read ve delete işlemlerine bakalım. Şu details'i buradan kaldıralım. Gerek yok. Ee, Daha sonra gelelim. Nereden başlayalım? Insert'ten başlayalım. Şimdi ben bir tabloya nasıl veri ekleyeceğim? İlgili veri tabanıma geldim. İçeriye girdim. Tamam, buradan geldim. Kullanıcılar S Q L dedim. Bu arada farklı bir tablo olsa da fark etmez. Önemli olan S Q L kodunu çalıştırmanız. Mesela yeni bir tablo eklesek buraya da ne diyelim? Kullanıcı bilgileri şeklinde bir tablo oluşturursam buraya. Bir tane I D sütunu koyayım. Kafi. Kaydet dedim. Mesela kullanıcı bilgileri tablosuna gelip buraya S Q L dedikten sonra yine e, buradaki yazdığımız S Q L komutları sadece bu tablo üzerinde değil, tüm veri tabanı üzerinde çalışıyor. Görelim. Insert into dedikten sonra bura, bura, buradaki key'imiz sabit kalacak. Ne diyeceğim? Hangi tabloyu ekleyeceğim? Kullanıcılara ekleyeceğim. Daha sonra buraya parantezlerimi açıp kapatıyorum ve hangi sütunlara bilgi ekleyeceğimi yazacağım buraya. Şöyle bir yenileyelim. Yenilik yaptık mı? Name, surname, gender ve adres olarak. Tamam. Name, surname, adres, gender şeklinde ben buraya verilerimi ekleyeceğim. Hemen kolon isimlerini kontrol ediyorum. Adres, gender şeklinde. Tamamız. Daha sonra values key'ini kullandıktan sonra <clears throat> buraya artık ekleyeceğim içeriği yazabilirim. Yani mesela name'e ne ekleyelim? Ahmet ekledim. Surname'e de ne diyelim? Yılmaz olsun. Adresimiz neresi? Hatay dört yol şeklinde adresimi ekledikten sonra gender'ıma ne ekliyorum? Geliyorum, hemen bakıyorum. Zaten iki çeşit alabiliyor enum olduğu için. Erkek şeklinde ekleyebiliriz. Burayı daha da çoğaltabiliyoruz bu arada. Yani buraya bir ün virgül koyup daha sonra tekrardan buradan verilerimizi eklemeye devam edebiliriz. Neydi? Veli. Bu da Yılmaz olsun. Hadi bununla kardeş olsun. Yine bu Hatay olsun. Yine dört yol şeklinde bırakıyorum. Bu da ne olacak? Erkek şeklinde gelecek. Hadi bir tane daha ekleyelim. Ne olsun? Buse Öncü olsun soy ismi de. Bu da tam Kayserili oldu. Kayseri diyelim. Kayseri merkez şeklinde. <clears throat> Cinsiyetimizi ne? Kadın olarak şuradan birebir aynı olması lazım. Kadın olarak ekleyebiliyoruz. Alt enter dedikten sonra artık ben kullanıcı tablosuna e, S Q L kodlarımı kullanarak ne yapıyorum? Verilerimi ekleyebiliyorum. Bu şekilde çoğaltarak da tek satır olarak da istediğimiz gibi S Q L kodlarımızda ilgili tablolara verilerimizi ekleyeceğiz.